Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli kardeşlerim, saik kardeşlerin irşat hizmetleri kapsamında dini konulara, mevzulara yapılan hata ve kebirelerin yani büyük günahların açtıkları kapılardan insanların musallat yaşamasını konu edinen videolarla şeytanla mücadelemizde, yani ezeli düşmanımız olan şeytanla mücadelemizde bizim de e, bize düşen şükür konusunu anlatarak inşallah e, katkıda bulunmaya çalışacağız. İnayet Rabbimizden, Allah'ımızdan. Değerli kardeşlerim, mevzumuzu mütalaa ederken Kur'an ve Nebevi çerçevesinde olmasını aklı şahit, kalbi müşteri, nefsi de muhalefete aldık. Eksiklik ve kusur olduğunda bize ait, nefsimize ait. Güzellikler inşallah Kur'an ve hakikatlarına ait olacaktır. Başta da bahsettik ya, şükür konusunu mevzu yapacağız inşallah. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'de efela yeşkurun, efela yeşkurun ve senezzi şakirin le in şekertum le ezidenneküm belillâhe fe'bud ve küm mineşşakirin sadakallahu azim gibi ayetlerde şükretmez misiniz? Şükretmez misiniz? Ve e, şükredenlerin mükafatını Cenab-ı Hak bizzat kendisi vereceğini ve şükrederseniz eğer nimetlerime leyin şekertüm, eğer nimetlerime şükrederseniz ben de artırırım buyuruyor Cenab-ı Hak. Bilakis Allah buyuruyor ki ibadet et ve şakirinden ol, yani şükredenlerden ol buyurmak suretiyle değerli kardeşlerim, şükrün ne kadar ehemmiyetli bir mevzu olduğunu bize ifade ediyor. Halik-i Rahman bütün nimetleri, bütün rızıkları, sağlık, sıhhat ve afiyeti, sahip olduğumuz her şeyi bize veren Rabbimiz, ibadından yani kullarından istediği en mühim iş Şükürdür. Bakın, en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakim'de, yani Kur'an-ı Kerim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder. Bakın, gayet ehemmiyetle şükre davet eder. Ve şükür etmemekliği, şükür etmemekliği, nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip, tekrar ifade ederim, şükür etmemekliği, bir insan şükretmiyorsa sahip olduğu nimetlere, nimetleri yalanlamak ve inkar suretinde gösteriyor Kur'an-ı Kerim. Rahman suresinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa, bakın, bir surede bir ayetin bu kadar çoklukla zikredildiği ikinci bir sure yok. Ama Rahman suresinde Cenab-ı Hak otuz bir defa فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetiyle ne diyor biliyor musunuz? O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Yani nimete şükretmemek hem inkar e, manasında hem de yalanlamak manasında olduğu için Cenab-ı Hak Rahman suresinde otuz bir defa otuz bir defa o halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz ifadesiyle bizi şükretmeye teşvik etmektedir. Evet. Evet, Kur'an-ı Hakîm'in nasıl ki şükrü neticeyi hılgat gösteriyor bakın. Yaratılış neticesi şükürdür. Yaratılışın sonucu, maksadı şükürdür. Öyle de Kur'an-ı Kebir olan, Kur'an-ı Kebir olan şu kainat, büyük kainat. Bu kainata Kur'an ne diyor? Büyük Kur'an diyor. Kur'an'ın da manası okunan bir kitaptır. Eğer siz Kur'an'ı okuyor, kainatı okuyor ve insanı okuyorsanız zaten mesele hallolmuş demektir. Neticeyi hılgat gösteriyor. Yani e, Kur'an, büyük Kur'an olan şu kainat dahi gösteriyor ki yaratılışın neticesi, alemin yaratılışının neticesi en mühimi şükürdür. Değerli kardeşlerim, şükür.
Şükretmemek, şükretmemek tekzip hükmüne geçiyor. Şimdi şükür dil ile olduğu gibi diğer beden azalarıyla da yapılabilir. Beden azalarıyla ve duygularıyla yapılan fiili ve şuurlu şükür ise şükrün en ehemmiyetlisi olup şükrü örfiyi içine alan bir şükürdür. Şimdi insan bedeniyle, lisanıyla, gözüyle, kulağıyla, zahiri ve batini duygularıyla eğer ubudiyet içerisinde, yani Cenab-ı Hakk'a itaat içerisinde olduğu zaman değerli kardeşlerim, zaten şükrü ifa etmiş olur. Ama atıyoruz, insan eliyle annesine, babasına veya bir başkasına zulmettiği zaman eliyle ne yapıyor bu? Şükrün zıttına tekzip manasında, inkar manasında bu elin ve kolun veriliş maksadına uygun olmayacak şeyde kullandığı zaman ne yapar? Şükürsüzlük etmiş olur. Yani inkar etmiş olur. Yani tekzip hükmüne geçer. O zaman kol ile veya el ile bir sıkıntı yaşadığı zaman başkasını suçlamaz. Neden? El ile yapılan hatadan dolayı sen cezasını çekiyorsun. Bir musallat yaşıyorsun aynı zamanda. Şimdi mesela akıl bir alettir. Değil mi? Akıllı insanları biz ne yaparız? Muhatap yaparız kendimize. Akıllı insanlarla konuşur, onlarla oturur, sohbet yaparız. Akıl bir alettir. Eğer aklı Cenab-ı Hakk'a satmayıp, demek ki aklı da satacaksın, kalbi de satacaksın, bedeni de, ruhu da, gözü de, kulağı da, bedenin bütün aza ve cihazatını Cenab-ı Hakk'a satarsan şükretmiş olursun. İşte akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına, şeytanın hesabına çalıştırsan, o zaman akıl öyle uğursuz ve taciz eden ve insanı aciz bırakan bir alet olur ki geçmiş zamanın, bakın geçmiş zamandaki elemli, hüzünlü halleri ve gelecek zamanın korkulacak korkulu hallerini senin bu biçare başına yükletip yükletecek kuvvetsiz ve zararlı bir alet derekesine iner. Hatta böyle akıldan ne yapar insan? Ben böyle bir akıldan istifade ederim, e, istifade ederim. Yani istifa etmek isterim der. Niye? Akıl daima insana ne yapıyor? Allah hesabına kullanmadığı zaman dünyanın ne kadar hüzünleri, kederler, kederleri, sıkıntıları varsa başına topluyor. İşte aklı Allah'a satmadığı zaman böyle sıkıntı olur. İşte bunun içindir ki yani aklı Allah hesabına satmayan insanlar, yani fasık adam aklın bu şekilde taciz etmesinden, insanları sıkıntıya sokmasından kurtulmak için ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Bu şekilde isyana daha fazla adım atmış olur. Eğer aklı, eğer aklı hakiki sahibine, maliki hakiki olan Cenab-ı Hakk'a satılsa ve onun hesabına çalıştırsa, akıl, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, Allahu Ekber. Akıl öyle tılsım. Tılsım ne arkadaşlar, değerli arkadaşlar? Tılsım bilinmeyen sırları, bilinmeyen hakikatları bulmana sebep olan bir tılsım, bir muamma. İşte Kur'an, akıl ne yapıyor? Güzel hakikatlara, güzel bilgilere ulaşmak için bir anahtar hükmüne geçiyor. Bir tılsım, bir anahtar olur ki akıl şu kainatta olan, şu mevcudatta, şu hayatta olan rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini ne yapar? Açar. Öyle bir alet olur. Açıcı bir alet olur. Ve bununla, bununla sahibini, yani akıl sahibini ebedi saadete, yani cenneti Cenab-ı Allah'ın hazırlamış olduğu, bizim için hazırlamış olduğu ebedi saate hazırlayan, müheyya eden bir Rabbani mürşid olur. Mürşid derecesine çıkar akıl. Allahu Ekber. Demek ki değerli kardeşlerim, şükür kelimesi çok manası, geniş bir manası vardır. Eğer biz böyle e, verilen cihazları Allah yolunda hesabında harcarsak inşallah çok kıymetli manaları ve çok kıymetli derecelere sahip olabiliriz. Mesela göz bir hassedir. Şu eşyayı gördüğümüz görme aletimiz olan göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Yani göz bir pencere hükmüne geçiyor. Ruh da bu alemi ne yapıyor? Bu pencereyle seyrediyor. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp, bakın gözü Allah hesabına çalıştırmayıp, Geçici, devamsız bazı güzellikleri. Ne yapıyor? Bu bahar güzelliği olsun, kış güzelliği olsun, sahip olduğumuz önümüzdeki güzellikleri seyrediyor ama bunlar geçici. Geçici güzellikleri, güzellikleri, manzaraları seyrediyor. Şehvet ve heves ve nefsani, nefsinin arzu ve isteklerine bir gavvat derecesinde bir hizmetkar olur. Göz. Yani seni isyana, seni haram şeylere götüren bir alet hükmüne geçiyor. Ne? Göz. Eğer gözü, bakın gözü, Cenab-ı Hakk'a gözün sahibi olan, basir olan, bizim gözümüzü bize yaratıp bu şekilde ihsan edip buraya takan Rabbimiz hesabına ve onun izni dairesini çalıştırsan gözü, o zaman şu göz, şu kainat kitabının bir okuyucusu. Şu kainat kitabının bir okuyucusu, mütalacısı ve şu alemdeki sanat-ı Rabbaniye'nin mucizelerinin bir seyircisi. Ve şu küre-i arz bahçesinde, şu yeryüzü e, rahmet bahçesinde e, rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Ya hepsini böyle gözümüzü, dilimizi, kulağımızı Rabbimizin hesabına e, harcadığımız zaman, sarf ettiğimiz zaman, kullandığımız zaman çok yüksek manaları ve yüksek dereceleri kazanmamıza sebep olan alet hükmüne geçiyor. Eğer bunun nefis ve şeytanın hesabına sarf ettiğimiz zaman dünya cennetini cehenneme çeviren bir alet hükmüne geçiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, ben konuyu, konu derin, geniş, belki saatleri alır ama e, sizi sıkmama adına mevzuyu bir mevzuyla buna, e, taçlandırmaya çalışacağım inşallah. Şimdi dedik ya konumuzun başında Rahman suresinde Febi eyyi âlâi rabbikuma tükezziban ayetiyle Rabbimiz otuz bir defa Rabbinizin diyor hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz hükmüyle. Şimdi on üç, evet on dört ve on beşinci ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki Rahman suresinde, zaten Rahman suresinde o febi eyyi âlâi rabbikuma tükezziban ayetin öncesinde Rabbim nimetlerini sıralıyor. Diyor ki Rahman Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı, ona açıklamayı, düşünmeyi, ifade etmeyi öğretti. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Onlar ve ağaçlar Allah'a boyun eğerler.
Göğü yükseltti ve ölçüyü koydu. Ölçüde haddi aşmayın, tartıda adaleti yapın, teraziyi eksik tutmayın. Allah yeri yarattıkları için, Allah yeri yarattıkları için, yani var ettikleri için, yaratıklar için var etti. Orada meyveleri ve salkımlı hurmaları ağaçlar var, vardır. Yapraklı taneler, hoş kokulu bitkiler vardır. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Tekrar ifade ediyor. Şimdi o halde Allah insanı pişmiş çamur gibi bir balçıktan yarattı. İnsan menşeine bakacak. O kibirlenen insan yaratıldığı e, menşei olan bir damla sudan yaratıldığı için insanı diyor pişmiş çamur gibi bir balçıktan yarattı. Ey insan, neyine kibirleniyorsun? Devam eden ayette, on beşinci ayette cini de yalın bir ateşten yarattı. Haydi biz insanın yaratılmasını anlıyoruz. Balçıktan yaratıldı ey insan, sen kibirlenme, gururlanma. Cinlerin yaratılmasında bizim için ne nimet var? on beşinci ayette cini de yalın bir ateşten yarattı. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Değerli kardeşlerim, saik arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin videolarını dikkatle dinleyin. Çünkü size onlar videolarında öyle mesajlar verecekler ki sizin bu zamana kadar dinlediğiniz vaazlar, sohbetler daha farklı bir çerçeveden konulara bakış açısıyla sunmaya çalışıyorlar. O yüzden dikkatle dinleyin. Şimdi bu ayette Cenab-ı Hak cinlerin yaratılmasında da bizim için bir nimetin olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Evet, cinler gözle görülemeyen, elle de tutulamayan bir varlık. Ama ezeli düşmanımız olan şeytan bize günahlardan dolayı, yaptığımız kebirler ve isyanlardan dolayı bedenimize giriyorlar. Ama biz bu zamana kadar bilmiyorduk. Rabbimiz buyuruyor ki şeytanın Şuara suresinin iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki ve iki yüz yirmi üçüncü ayetlerde buyuruyor ki şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar her günahkar ve yalancı üzerine inerler. Bunlar, yani bu şeytanlar kimin bedene inmişse o şeytanlara diyor kulak verirler. Onların da çoğu yalancıdırlar buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi buna bizim bu zamana kadar ben otuz yıllık din görevlisiyim.
Belki görevli olduğumuz camilerde bu konularla alakalı çok sohbetler de yaptık. Ama inanın var ya, itiraf ediyorum, bilmiyorduk. Şeytanların bu zamana kadar kebirelerden, büyük günahlardan ve Allah'ın emirlerini tutmamaktan musallat yaşadığımızı, bedenlerimize girdiğini bilmiyorduk. İtiraf ediyorum. Bilmiyorduk. Ve nice alimler, nice bu vaaz ve vaiz olan, vaizeler olan insanların ifadelerine bunu bulabilir misiniz bilmiyorum. Bilmiyorduk. Ama Cenab-ı Allah'ın lütfuyla işte bir nimeti de burada anlamış olacağız inşallah, zikretmiş olacağız. Ne nimeti biliyor musunuz? Üzerimizdeki maddi manevi hastalıklarımızın arkasındaki gerçek sebebi, gerçek hakikati ifade etmeye çalışıyoruz. Şeytanlar kebirelerle, isyanlarla yapmış olduğumuz hatalardan dolayı bedenlerimize girer ve yerleşirler ve insanları fiziksel, bedensel, ruhsal hastalıkları e, sebep olurlar. İnsanlar da zannederler ki ben hastalandım, işte şuradan bir derdim var, sıkıntım var, efendim mesela doktora git kardeşim, ilaçları kullan ama sen tevbe istiğfar yapma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizin derdinizi ve devasını söyleyeyim mi? Dikkat edin. Sizin derdiniz günahlarınız, devası da istiğfarınız, Allah'tan bağışlanma dilemenizdir buyuruyor. Şimdi bu asırda işte, bu asırda şeytanların vücutlara girişi ve onların bedenlerde nasıl günahlara sevk ettiğini, nasıl konuşup da deşifre olduklarını ifade eden, burada da cinlerin yaratılmasında, cinlerin yaratılmasında bizim için bir nimetten bahsediyor Cenab-ı Hak Rahman suresinde. Ne nimet olabilir? İşte değerli kardeşlerim, şeytanlar bu asra kadar bedenlere girdiler, kendilerini gizlediler, sustular, konuşmadılar ama elhamdülillah Rabbimizin büyük bir nimeti. O halde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? Ben bunu nasıl yalanlayabilirim? Rabbim bize, bu saygı kardeşlerimize Erol hocamızın vesilesiyle nasip olan bu ilmi biz nasıl gizleyebiliriz? İşte bu ilimle şeytanların hile ve tuzakları deşifre oldu ve Rabbim de burada Rahman suresinde Allah kendi nimetlerini, verdiği nimetleri zikrediyor, zikrediyor, zikrediyor. Sonra ne diyor? O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsun ifadesinde aynı ayeti otuz bir defa zikrediyor.
Değerli kardeşlerim, tekrarında inşallah sizi usandırmasın, sizi bıktırmasın. Saik kardeşlerimizin hazırlamış olduğu, başta Erol hocamızın videolarını dikkatle dinleyin ve orada çeşitli konulara temas edilecektir, anlatılacaktır. Hangi hatalar, hangi günahları işlemiş isek bedenlerimize maalesef o davetsiz misafirleri, o ezeli düşmanımız olan şeytanın zürriyetinden kimleri aldığımızı ve onların bedenimizde hangi eylemlere, hangi fiillere, hangi rahatsızlıklara, hastalıklara sebep olduklarını dinleyin ve hatalarımızdan tevbe ve istiğfarla korunma yollarına gidin inşallah kardeşlerim. Biz bunun farkına vardık. Bunun derdine düştük. Elhamdülillah eğitimini almak suretiyle Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu, lütfettiği bu saiklik ilmiyle hem kendi kalbimizin, ruhumuzun, aklımızın ve hayatımıza giren hangi isyanlar varsa, hangi günahlar varsa, hangi kusurlarımız varsa onlardan tevbe etmek suretiyle diğer kardeşlerimize, ehli imanı da bu Adem Aleyhisselam'dan başlayan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de hayatıyla zirveye çıkan ezeli düşmanımız olan, ne diyor Cenab-ı Hak Yasin suresinde? Ya Adem en la te'budu şeytan. Rabbimiz ne diyor? Ey Ademoğlu diyor. Ey Ademoğlu, şeytan sizin apacık düşmanınızdır. Öyleyse ona tapmayın diyor. Öyleyse biz ezeli düşmanımız olan şeytana nasıl tapmış oluruz? Adem Aleyhisselam nasıl ki yasak meyveden yemek suretiyle dünyaya atıldığı gibi, ama tevbe ve istiğfarla tekrar Rabbimizin affına nail olduğu gibi, biz de Rabbimizin Kur'an-ı Hakim'de belirttiği, beyan ettiği emirlere muhalefetten dolayı, yasakları, iştina, yasakları işlemekten kaynaklanan aldığımız o davetsiz misafirleri bedenimize ve sıkı dünya cennetini cehenneme çeviren o varlıklardan kurtulmanın tek çaresi, değerli kardeşlerim, bir, nasuh tevbesine sarılmak, iki, helalleşmek, üç, kefaretlerini vermek, dört, bu musallat dediğimiz, musallat dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın da bu asırda ehli imana bahşettiği şeytanların bedenlerine girişinin sırrını bize öğretiyor ve onlardan da nasıl kurtulacağımızı Kur'an-ı Hakim'de beyan ediyor. Tevbe ve istiğfarla.
Evet kardeşlerim, konuyu fazla derinleştirmeyeceğim ama e, bu mevzu ne kadar detaylandırılırsa elbette güzel hakikatler ortaya çıkacaktır. İnşallah sayık kardeşlerimizin işlemiş olduğu videolardaki konular olsun ve bizim şu andaki şükür konusunu işlemeye çalıştığımız e, mevzuda bir şeyler anlatmaya çalıştık ama belki bu mukaddemedir, bir başlangıçtır. İnşallah devamı gelecektir. Rabbim inşallah bizi muvaffak eylesin. Ezeli düşmanımız olan şeytanla mücadelemizde hem nefsimizde ve düşman şeytanla mücadelemizde inşallah değerli kardeşlerim, değerli ehli imanla beraber vesile olabilirsek bu mücadelede muzaffariyete, muvaffakiyete Allah muvaffak edecek inşallah. Ne ala. Yani bu çorbada bizim de bir tuzumuz olsun düşüncesiyle yaptığımız çalışmalarda Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Ehli imanı muvaffak eylesin. Elbette siz de biliyorsunuz ki şu zamanda ehli imanın üzerindeki bela ve musibetlerin çok sıkıntıları var. İnşallah önce büyük cihadımızda galip olursak, bakın büyük cihatta galip olursak, nefis ve şeytanla cihadımızda galip olursak, inşallah dışarıdaki düşmanlarımızla muvaffak olacağımıza ben inanıyorum. Kur'an zaten beşaret veriyor. Ümit var olunuz. Şu ahir zaman inkılaplar içerisinde en yüksek gür sada, en yüksek gür ses İslam'ın olacaktır, Müslümanın olacak, Müslümanların olacaktır. Rabbim inşallah bu güzelliği, bu muvaffakiyeti, bu muzafferiyeti Rabbim geciktirmeden görmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, konumuz uzun ama ben kısa tutmaya çalıştım. İnşallah bu e, hakikatleri ifade etmekte sıkıntılarımız var. Belki bazı tam ifade edemedik ama e, güzellik namına ne varsa inşallah Kur'an ve hakikatlere inşallah Rabbimize e, nimet olarak düşünüyoruz. Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Cümlemizi şeytanın e, ve kurduğu tuzaklara karşı Rabbim hıfz ve himaye e, muhafaza eylesin, hıfz eylesin. Allah hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Cenab-ı Hak bizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, ifade etmeye çalıştığım hakikatlar Allah'ın bize vermiş olduğu nimeti tahdisi nimettir. Bir nevi şükürdür. Tam ifade edemedik. Eksik kaldı ama şunu biliyorum ki her şeyin başlangıcı eksiklerle, hatalarla başlar ama inşallah kemal erdikçe buradan, bu ilimden istifade etmek ileride daha güzel olacaktır. Muvaffakiyet Rabbimizden, kusurlar bizlerdendir. Ee, sizleri Allah'ın birliğine, Rabbim Allah'ın affına, Rabbimizin e, tevfik ve yardımına emanet ediyor. E, bu mücadelede, bu e, cihatta muvaffakiyet diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.